Başlangıç şeklimize bak. 2-0 kaybetmeye başladık. Neden? CSGO çok güzel gelsin. Ben... Oh be. İşte şimdi başlıyoruz. Evet, bugün yine klasik, yani ne anlayabilirsiniz bundan? Şöyle yoldaş. Böyle bir şey yok. Bu bak şimdi şu oyununda bir kere bile normal bir maç yaşamıyorum. İlla ki ya takım böyle e-spor takımından çıkmış oluyor ya da böyle hani ne bileyim böyle aşırı mistik oluyor. İçin içinde böyle 12 kere sinir krizi geçiriyorum. 5 kere şok geçiriyorum video sonrası. Hani ben ne yapayım? Adam bana sıkarak vuruyor çıkıyor ya. Adamda wallhack mi var? Ne ben anlamıyorum. Arkam sana emanet vallahi bak. Yoldaş demek budur dostum. Benim bak ya. Olaya bak ya. Olaya bak ya. Gene kaybediyoruz ya. Ben şaka gibi ya. Ya bir maç ya bir video kazanıyoruz ya bir video kaybediyoruz. Aşağıda. O. Arkam sana emanet mi? Anlamadım. Ben öleceğim galiba. Ya dedik. Yani ben ne yapayım? Konsa bala aldım orada. Huu! Çok kısa bir maç. Çok hızlı alıyorlar. Daha bir el almışız yani. Onun... Bak ya ne ara ilk yarının son turuna geldik oğlum. Aa! Ben dayanamıyorum. Atlayacağım artık. Atlayabileceğim yer de yok. Yani maksimum bu kadar işte yani. <laughs> Nasıl tekte vurabiliyorsun ya? Okey, ne ara çektin ben. Bak ama diyeceğim adam iki kişi almış. Dağlara taşlara sıktım ama. Gel be. Tamam tamam, güzel güzel güzel. Üçüncü. Oha, ne ara üçüncü el olduk, dur. Oğlum zihnim hiç yerinde düş şu anda, yemin ediyorum. Oha. Bu ne oğlum? Adamda bir zenginlik var. Ben anlamam. Ya git, adam bana bakmıyor bile. Yiyeyim senin ya. Senin o var ya. Senin ben o var ya. O var ya, o söyle tüm koyayım ya. Ya kiyim ya. Mağlubiyete bak, 9'a 5. Karşı takım çünkü e-spor maçından çıkmış sanki. Adamlar yeni maç yapmış. Bizim maçımıza denk gelmiş o da. Neyse, maç da bu kadardı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ya, wow, çok ani bir maçtı, anlamadım ama. Bak şimdi yeni bir seri geliyor. İkinci video, yani bundan sonraki videoda sürpriz oyun. Ya ne olacağını açıkça tahmin ediyorsunuz ama Rainbow değil bak. Rainbow değil, Rainbow değil. Hiç beklemediğiniz bir oyun açacağım. Bilmem beğenir misiniz? Ama umarım eğlenceli geçer. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tüm takım arkadaşlarım ve rakip takıma da teşekkür ederim. Yani biraz böyle e-spor maçından çıkmış gibi olsa da yine de çok güzel oynadılar. Yani haklarını almayalım. Çok küfür ama olsun. <laughs> Neyse, Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.